Yağmur, var edenin adıyla insanlığa inen nur. Bir gece yansıyınca kente Sibir Dağı'ndan, toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından, rahmet vadilerinden boşanır ab-ı hayat. En müstesna doğuşa hamiledir kainat. Yıllardır boz bulanık suları yudumladım, bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları. Hocam böyle başlıyor şiir.
Böyle başlıyor. Ee, var edenin adıyla insanlığa inen nur. Hemen bölüm başlangıcında şunu söyleyeyim. Yağmurun her mısrağı tek tek yüreğimden süzülüp gelmiştir. Şuraya da şu mısrayı yazayım diye düşündüğüm olmadı.
Hmm.
Aktı. Neden aktı? Çünkü daha önceki bölümlerde hazırlığını anlattık.
Evet.
Çocukluktan itibaren o rahmetlerin yağmasıyla beraber, Hazreti Peygamber'in yağmur olarak zihnimizde netleşmesiyle beraber oluşan bir devasa arka plan var. Öyle bir hazırlık olmuş ki artık başladığı andan itibaren üç ay içerisinde bütün mısraları tek tek yerli yerinde adeta yürekten akarak bitti. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'a davet edildim bir filmin galasına. Tevafuk, bu filmin adı Minyeli Abdullah'tı.
Minyeli Abdullah.
Hekimoğlu İsmail'in Minyeli Abdullah romanının filminin galasına çağırdılar beni. Şimdi yetmiş dokuzda naat yazmaya karar verdiğimde Hekimoğlu İsmail'e mektup yazmıştım.
Evet.
Şiirlerini gönder, sen bizim dergimizin şairisin diye şiirlerimi yayınlayan insanın romanının filmi yapılmış. O filmin galasına ben davet edilmişim ve ben o günlerde şiiri bırakmışım. Yani artık naat yazamıyorum diye şiiri bırakmışım, yazmıyorum.
Hikaye hiçbir şey tesadüf değil diye bağırıyor hocam.
Asla değil, asla değil. Yani şiiri bırakmış halde İstanbul'a gittim. Karar vermiştim, ben artık yazmayacağım çünkü beceremiyorum dedim. Naat yazmayı beceremiyorum. Ve İstanbul'a geldim, filmin galasını izledim. O gün geriye dönecektim. O zaman da hatırlarsınız, siz belki yaş olarak yeterli olmayabilir genç kardeşlerim burada. Ama benim yaşımdakiler çok iyi bilirler. Topkapı'daydı otopark, yani İstanbul otobüslerinin hareket ettiği yer Topkapı'daydı.
Evet.
Dolayısıyla O Topkapı'daki trafik yoğunluğundan dolayı dört beş saat oradan çıkamadığınız oluyordu. Böyle bir kuyruk oluşuyordu. Otobüsler tıkanıp kalıyordu, trafik tıkanıp kalıyordu. İnsanlar feveran ediyor, yorgun, yoruluyor. Herkes o otobüste perişan bir vaziyette. Camlardan artık böyle dayanamayıp yüzünü cama yapıştırıp uyuyan insan fotoğraflarını çekebilirdiniz. Yani saatlerce trafikte kaldığımız olmuştur. Topkapı'ya gittim, otobüse bindim, otobüs hareket etti kaldı. Muhtemelen birde ya da bir buçukta bir gün önce galası gece yapılmış, ertesi gün yola çıkmışım, gidiyorum ben. Bir buçukta bindiğim otobüste saat beş oldu, ben hala otobüsteyim. Bir adım gidemiyoruz. Tıkanmış böyle. Daha sonra işte bu taraflara, Esenler'e alındı. Ee, o değiştirildi yeri. Evet, otogar öyle yapıldı. Otogarın bu tıkanıklığından dolayı da zaman zaman iniyorum. İşte namaz kılacaksam namaz kılıyorum. Yemek yiyeceksem yemek yiyorum. Geliyorum yerime oturuyorum. Yani otobüsteki şoföre, oradaki görevli kişiye, onun yardımcısına, muavinine soruyoruz. Yani ne kadar sürer? Bir saat daha buradayız diyor mesela. Yağmur başladı. Yağmurlu, karla karışık yağmura benzer bir şey. Camlarda silüetler oluşuyor. İnsanların gidişi, gelişi. Ben de camdan dışarıyı seyrediyorum. Böyle silüetler gidip geliyorlar. Buğulu bir cam. Bir anda insanların bu gidiş gelişleri bana ölümü hatırlattı. Ya dünyaya geliyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, ölüp gidiyoruz. Doğuyoruz, oraya git, buraya gel, buraya git, oraya gel derken
Yokuz.
yokuz, ölüyoruz. Ve bir ayeti kerime aklıma geldi bir anda. Yani yağmurun başlangıcı da böyle. Bir ayette Cenab-ı Hak feyne tezhebun diye sorar. Nereye gidiyorsun? Yani onların yürüyüşü bana ayeti hatırlattı. O camdaki silüetlerin gidişi gelişi.
Bu gidiş nereye?
Feyne tezhebun. Bu gidiş nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyoruz dedim. O beklemenin bende oluşturduğu muhasebe. Bir anda zihnim Okçular Tepesi'ne gitti. Yani bir anda kendimi Uhud Savaşı'nda Okçular Tepesi'nde gördüm. Ve o okçulara seslendim. Feyne tezhebun. Nereye gidiyorsun? Ya da savaş kazanılmadı. Ganimet, ganimet zamanı mı? Durun bak, Halid bin Velid orada bekliyor. Arkada bekliyor askerleriyle, sipahileriyle, yani atlı askerleriyle. Siz nereye boşaltıyorsunuz? E, peygamber emir vermiş buradan ayrılmayın diye. Hani ne olursa olsun buradan ayrılmayacaksınız demiş. Emir vermiş. E yeni bir emir de gelmediğine göre peygamberden gelin artık diye. Nereye gidiyorsunuz? Orada buldum kendimi. Bir anda hafızam geriye geldi. Abdülhamit Han'ın tahttan indirilişine gitti aklım. Onu indirmeye gidenlere, İttihat ve Terakki'ye seslendim içimden. Nereye gidiyorsun?
Yani siz Osmanlı yıkılmasın diye uğraşan bu adamı tahttan indirmeye çalışıyorsun ki zaten ondan sonra Osmanlı yıkıldı biliyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz dedim. Feyne tezhabun.
Yani otogarda o yağ, yağmurlu camda sanki bir el size orada çiziyor hocam.
Otogar. Evet, evet, evet. Evet. Oradan oraya dolaştırıyor beni.
Bu buğularda çiziyor bir şeyler.
Aynen, aynen öyle. Bakın bunda benim yani böyle düşüneyim diye hiçbir dahlim yok.
Evet. Evet.
Tamamen kaderi ilahi. İşte bu gidiş gelişler, Osmanlı'nın yıkılışı, bu tarih hafızası, bu tarih koridoru şunu düşündürdü bana bir anda. Biz nasıl ki Okçular Tepesi'nde Hazreti Peygamber'in emrini dinlemeyip gittik, kaybettik. Osmanlı da Hazreti Peygamber'in öğretisinden uzaklaştıkça yıkıldı. Bunu düşünür düşünmez Minyeli Abdullah'ın gala biletini çıkardım ve onun arkasına şöyle yazmaya başladım. Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Yazdım. Bir daha okudum. Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Aa, bir sevindim. Hani ben şiiri bırakmıştım. İçimden geldi ama. İçimden geldi. Hemen bileti katlayıp cebime koydum. Dedim ki bunu kaybetme. Bu önemli bir şey herhalde. Bu burada dursun. Otobüs hareket etti. Ben burayı böyle sıkıyorum. Sanki birisi buradan çıkaracak gibi. Yolculuk boyunca birkaç defa çıkardım, okudum. Kendi kendime dedim ki Allah'ım ben bir naat mı yazmaya başladım yoksa? Yani çünkü Hazreti Peygamber'e hitaben sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü. İşte Okçular Tepesi, Osmanlı'nın yıkılışı. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Benim rahmetli ninem derdi ki bizim milletimiz gönüller sultanıydı. Oradaki kasıt da o. Velhasılı kelam, hatta Yozgat'ta Akdağ Madeni diye bir yer vardır. Orada otobüs durdu. İndim, kontrol ediyorum cebimde mi değil mi? Yarım saate yakın mola verdi. on beş yirmi dakikası alanda dolaşıp durdum ve çıkardım o metni okudum. Şeye girdim artık. O etkileşim, o titreşim alanına girdim. Hissettim ki ben bir naat yazmaya başladım. Kapıya geldik. Yani otogarda indim, Erzurum otogarında. Kapıya geldim. Kapıyı çaldım. Eşim Nermin Hanım kapıyı açtı. Zaten bendeki şeyi fark etti o. Yani ben böyle bir garip durumdaydım. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Dedim ki ben bir şey yazmaya başladım.
Bitene kadar bana tahammül eder misin? Çocuklarla sen daha çok ilgilenir misin? Hiç şaşırmadı. Ne olduğunu da sormadan tamam dedi. İki tane çocuğum var, Hatice ve Numan. Biri sizin arada beklerken aradı işte. Onlar da küçücük. Onlarla çok ilgileniyorum. Her gün gidiyorum, kucağıma alıyorum. İşte babadan kalma bir şey var, zikrediyorum, şiir okuyorum filan. Dedim ki sen onlarla ilgilen dedim. Ben bir şey oldu bende. Bende bir hal oldu. Tamam dedi. Başladım. Kaç metrekare evde oturuyoruz biliyor musunuz? kırk metrekare.
Allah Allah.
Tabii. Bir tane oda var büyük, bir tane de küçük oda var. Biz o büyük odaya salon diyoruz.
Evet.
Küçük oda, oda mutfak, lavabo filan. kırk metrekare. Lojman, devlet lojmanı. Dedim ki ben bu kırk metrekare oda, şey, bu on beş metrekare odayı meşgul edeyim. Mümkün mertebe çocukları buraya sokma, sen de girme. Ben bu odadan çıkınca hayatımıza devam edelim ama burada ben baş başa kalayım kendimle. Başladım o odaya girmeye. Odaya kapanıyorum. Duvarlarda çocukluğumda birinci bölümde anlattığım hafızamıza yazılmış İslam tarihi dönmeye başlıyor. Duvarlarda. Görüntüler. Bir bakıyorum duvarda Uhud Savaşı'ndayım. Bir bakıyorum Bedir Savaşı'ndayım. Bir bakıyorum Hazreti Peygamber'in doğumundan önceki hadiseler. Bir bakıyorum işte Abdülmuttalib'in alnından Sibir Dağı'ndan yansıyan ışık. Bir bakıyorum işte Hazreti Peygamber'in kazandığı savaşlar. Böyle gözümün önünde silüet olarak yine camda silüetti ya şeyler otogarda. Duvarda silüet olarak İslam tarihi gözümün önünden geçiyor.
Film oynuyor.
Ya film gibi geçiyor.
Evet.
Ve ben otur not alıyorum, yazıyorum. Bir şeyler yazıyorum, böyle durmadan notlar alıyorum. Ondan sonra başladım işte birinci bölümle beraber. Var edenin adıyla insanlığa inen nur bir gece yansıyınca kente Sibir Dağı'ndan, toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu Ebabil dudağından. İşte Ebabil hadisesi, Sibir Dağı vesaire. Şiir başladı. Birinci bölümü ilk gün bitirdim. Birinci bölümün ilk bölümünü bitirdim.
Hmm.
Hiç kimseye bir şey söylemiyorum. Hanımefendinin de haberi yok. Okuyorum, okuyorum, düşünüyorum. Var mı bir nakıs? İçimden böyle geldi ama bir eksiklik var mı falan yok.
Şiir yazdınız, ben ilk bölüm bitirdim dediniz. Kendi içinizde dediniz değil mi?
İlk bölüm bu okuduğum bölüm, evet.
Bu okudunuz.
Ama şuna karar vermiş değilim. Şekli nasıl olacak?
Ha.
Yani biçimi nasıl olacak? Bunu henüz bilmiyorum. Fakülteye gittim. Benim sosyal hayatım da çok zengindir. Arkadaşlarımla şakalaşırız. Benim latifelerim çok meşhurdu, şakalarım meşhurdu. Sosyal hayatım bitti bir anda.
İçimden gelmiyor. Fakülteye gittim, derslerimden çıktım. Selamünaleyküm arkadaşlar, aleykümselam. Ayrıldım fakülteden. Şaşırmışlar buna ne oldu diye. Her gün böyle gidip gelmeye başladım. Demişler ki bunda bir hal var. Bir problem var. Hatta psikolojik olarak hastaladığımı düşünmüşler. Niye? Selamünaleyküm diyorum, aleykümselam. Derse girip çıkıyorum, gidiyorum. Şaşırıyorlar. Zihnimde hep şu var. Devamında ne, ne söyleyeceğim ben? Yani şiirin devamında ne olacak? İslam tarihi nasıl gözümün önüne gelecek? Hep odaya gelip kapanıyorum. Biçim olarak da bütün o naatları incelemişim ya, elli elli beş naat. Hazreti Peygamber'i ben bir naatta nasıl anlatmalıyımın kararını daha önceden vermiştim zaten. Bir, toplumsal açıdan, tarihi itibariyle ve ferdi itibariyle bana ait. Yani benim açımdan Hazreti Peygamber'den uzak olmak nedir? Toplum uzak olursa ne olur? Tarihte nasıldı? Yani geçmişinde Hazreti Peygamber yaşadığı hayatta nasıldı? Sonra iki ya da üçüncü gün o ilk yazdığım bölümü de düşününce, düştülü bölümü, ikisini yan yana koyunca, aa dedim, düştü zaten toplumsal etkilenme, sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü, sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü, bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Bizim milletimizin bundan nasıl etkilendiğini anlatıyorum. O zaman düştülü bölümler toplumsal muhasebe bölümleri.
Evet.
Hazreti Peygamber'den uzak olmamızın getirdiği netice. Öbür ilk yazdığım var edenle başlayan bölüm de tarih zaten. Sibir Dağı'ndan yansıyan ışık dağından. Bir kaldı benimle ilgili bölüm. Şimdi o ikinci kısmı okur musunuz bir tekrar?
Hmm. Bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları. Yağmur, seni bekleyen bir taşta ben olsaydım.
İlk, ilk mısra nedir onun? Ondan önceki mısra.
Yıllardır boz bulanık suları yudumladım.
Hah, yıllardır boz bulanık suları yudumladım. Ben ne yaptım dedim ya. Ben Hazreti Peygamberle alakalı bugüne kadar ne yaptım?
Hmm.
Şahıs olarak. Ben hep boz bulanık su yudumlamışım. Onun zemzeminden uzak, onun hidayet suyundan, onun öğretisinden uzak. Kendimi eleştirdim. Boş bir sürü şeyle uğraşmışım. Hemen yazdım oraya. Yıllardır boz bulanık suları yudumladım. Bir pelikan hüzünüyle yürüdüm kumsalları. Yağmur seni bekleyen bir taşla ben olsaydım. Bu üç bölüm netleşince dedim tamam, yağmurun şekli netleşti. Birinci bölüm tarih, ikinci bölüm ferdi muhasebe, üçüncü bölüm toplumsal muhasebe.
Hmm.
Bakın yağmur biçim olarak da böyle netleşti bende. Ve bu üç ay sürdü benim güzel kardeşim.
Üç ay.
Üç ay sürdü.
Üç ay boyunca geliyorum, odaya kapanıyorum, o muhasebeyi yapıyorum, bölümü okuyorum, bir daha düşünüyorum, hadiseyi bir daha düşünüyorum, bölümü bir daha okuyorum. Tamam deyip geçiyorum. Her bölüm uzun bir şiir çünkü.
Evet.
Her bölümü teker teker, tabii o arada arkadaşlar benim artık iyice hasta olduğuma karar verince e, psikolog bir arkadaşımız vardı. Doktor ona gidiyorlar, anlatıyorlar. O da diyor ki evet bu bir depresyona işarettir diyor.
Hastalık ibareleri.
Hasta, hastalık işaretleri var. Ama diyor onu hemen şey yapmayın. Eğer omuzu düşerse getirin. Bazen diyor o hastaların omuzları böyle düşer bir omuzu. Ya da böyle düşer.
Hmm.
Bir şeylik olur yani sarkma olur. Omuzunda bir sarkma olursa getirin. Ben şimdi fakülteye gidiyorum. Odadan çıkarken bakıyorum arkadaşlar bana bakıyorlar. Sonra dönüyorum bakıyorum bana bakıyorlar. Buna bana niye bakıyorlar filan. Meğer omuzlarıma bakıyorlarmış. Yani omuzum düşse beni alıp yaka paça hastaneye götürecekler. Bazen teklif ediyorlardı. Bir hastaneye gidelim. Ben diyordum selam söyleyin doktora, benim şimdi müsait değilim. Üç ay sonra şiir bitti. Noktayı koydum. O en son olsa, olsaydımlarda bile.
Ev nasıl bu durumda?
Bizim hanım da artık sabrı kalmamış.
Heh.
O da yanındakilere yorum.
Çünkü ilk önce tamam dedi, hiç sorgulamadı yenge.
Tabii ama yanındakilere diyormuş ki bu bir şey yapıyor odada yazıyor ama ne yazıyor bilmiyorum da çok uzun sürdü. Yani üç aydır <laughs> tamam dedik bu kadar bu kadar da demedik filan gibi.
Tamam dedik de yani üç ay. <laughs>
Yoksa hiç şikayet etmedi ama endişeli.
Hmm.
Ne oluyor diyor da endişe ediyor. İlk önce ona söyledim zaten. Şiir bitti. Çıktım. Halimden anladı. Dedi ki rengin üstüne geldi. Dedim ki bitti. Ne oldu dedi. Dedim gel şimdi sana okuyayım. Ve oturdum. Bizim hanımefendiye Yağmur'u baştan sona okudum. Bir rahatladı, bir moral kazandı.
Yağmur şiiri ilk eşinize okundu.
İlk dinleyen eşimdir evet. İkinci dinleyenler fakültedeki arkadaşlarımdır.
Hmm.
Gittim onları topladım. Dedim gelin. Hatta birisi takıldı ya on iki havari gibi olduk. on iki kişi bir odaya <laughs> toplandılar. Ben de oradayım. Ya bu da konuşuldu orada. Arkadaşlar hakkınızı helal edin dedim. Böyle böyle bir şey oldu ve ben bir naat yazdım. Allah nasip etti. Yazdım da diyemiyorum. Cenab-ı Hakk'ın nasibi bu. Ben size bunu okuyayım. Aziz dostum, renkleri nasıl bir farklılaştı, bir mutlu oldular. Çünkü benim hasta olmadığımı öğrendiler ya, çok yakın dostlarım. <laughs> Hala devam ediyor dostluğumuz. Ben naatı onlara okudum ikinci olarak. Şimdi Kocaeli Üniversitesi'nde görev yapan bir arkadaşımız kalktı dedi ki ya abi böyle olduğunu bilseydik altı ay kalsaydın içeride. Dedim o kadar değil, ben de dayanamam ona. <laughs> üç aydır içerideyim. Sonra bir peygamber torununa götürdüm okudum. Sahih bir peygamber torununa. Muhammed Zeki Bayram ismi. Gittim dedim ki Efendi Hazretleri ben bir naat yazdım. Oh ne güzel dedi. Ben hiç şiiri konuşmamışım onunla. Hiçbir şey konuşmamışım. Şiir yazdığımı da biliyorum bilmiyor mu onu da bilmiyorum. Gittim huzurunda dedim ki ben bir naat-ı şerif yazdım. Oku bakalım dedi ve ben Yağmur'u ayakta tamamını kendisine okudum. Bittikten sonra ne yaptı biliyor musunuz? Aynen şöyle yüzüme baktı, tebessüm etti. İşte şimdi adam olmuşsun dedi.
Şaşırdım. Allah Allah, amcamın sözünü söyledi. Dedim ki Rıza amcamla bu konuyu konuştunuz mu? Hayır dedi. Ama dedim o hep böyle derdi, naat yazmayan adam olmamıştır diye. Kardeş dedi, yani şimdi olgunlaşmışsın, o adam olma olgunlaşma anlamında. Bak şimdi dedi olgunlaşmış yazdığın şeyler. İkincisi de ona, üçüncü de ona okudum. Ondan sonra işte yarışma filan daha sonra gündeme geldi. Yarışmaya bizim Nazir geldi gönderdi. Benim o yetmiş dokuzda şiiri bırakmamama vesile olan arkadaşımız. Geldi, ben ona naatı okudum. Bu dedi çok güzel bir naat hocam, bunu bir yerlere gönderelim. Sonra bir gün geldi, yarışma açılmış dedi. E, Diyanet Vakfı yarışma açmış. Ben dedim yarışma olmaz, göndermeyelim. O dedi ben göndermeden çıkmam bu odadan. Şiiri aldı, e, rumuz yazdık ve yarışmaya gönderdik. Yarışmada da birinci olunca işte insanlar bilmeye başladı, tanımaya başladı ve Yağmur daha sonra yıllar içerisinde insanımızın peygamberimize olan muhabbeti dolayısıyla insanımıza da mal oldu. Fakat şunu söyleyeyim, verdiğim mücadeleden dolayı hem üç bölüm olması, toplumsal, ferdi ve tarihi boyutu, hem de biçim olarak farklılığı, hem de muhtevası itibariyle şükrediyorum ki benden önce, önceki yazılmış naatların içerisinde geldi bir yere oturdu.
Evet.
Onların içerisinde bir yerde duruyor şu anda. Şimdi şöyle dua ediyorum hep. Diyorum ki Allah'ım ben o hassasiyeti göstermeseydim, bana onu vermeseydin, ince eleyip sık dokumasaydım, o elli naatı incelemeseydim ve o naatlarla benim yazdığım o diğer şiirleri yan yana koyup ya bu olmamış deyip onları yırtmasaydım bana yağmuru nasip etmeyecektin. Ben onları yaptığım için yağmuru nasip ettin. on yıllık çile çektiğim için yağmuru nasip ettin. Şükürler olsun. Yağmuru bana yüreğimden gelen bir sesle nasip ettin. Efendimizin şefaatinden de beni mahrum etme diye zaman zaman dua ediyorum. Yazılış hikayesi böyledir.
Eyvallah. İçinizde bir de çok çokça da belki konuşulan sembolik kısımlar, e, özellikle aktaracağınız bölümler var mıdır?
Evet.
Yani şurayı böyle tasvir ettim, e, hocam burada ne demek istediniz diye çok sarf edilen kısımlar.
Evet, evet. Bir iki husus var. Yani yağmuru alırsam Hazreti Peygamber'in anne rahmine düştüğü gece şeytanın Ebu Kubeys'te feryat ettiği bilgisi var, rivayet edilir.
Evet.
Bazen bana sorarlar, sarsılır Ebu Kubeys, Kubeys kovulmuş feryatlarla. Feryat nasıl kovulmuş olabilir diye. Ben de şeytan kovulduğu için dergahtan onun feryadı da kovulmuş feryattır diye böyle kısaca izah ederdim. Yani şiir içinde bazı böyle kelimelerle ilgili bazı bilgileri vereyim ama kardeşlerimiz düşünsünler. Sadece şöyle bir hatıramı nakledeyim. Bir kitap fuarında eşiyle ve çocuğuyla kitap imzalatmaya gelen bir kardeşimiz şöyle bir şey söyledi. Son derece mutlu olduğum bir bilgiyi verdi. Ben dedi ateistim, eşim de inanmıyordu. Biz dedi bir gün e, arabayla seyahat ederken Çocuğumuz da o zaman işte dört beş yaşındaydı. Daha yeni doğmuş, bir yaşında, iki yaşında. Radyodan bu şiiri dinlemeye başladık. Yabancısı olduğumuz kelimeler ama şiir o kadar güzel ki ikimizin de dikkatini çekti. Bu ne şiiri filan dedik. Sonunda radyoda şiiri okuyan kişi Nurullah Genç'in Yağmur şiirini okuduk deyince biz gittik kitabı bulduk. Anlayamayınca sözlük aldık. Osmanlıca ya da bir şeyler bulduk. Bu, bunları anlamamız lazım. Hocam biz bu şiiri sonuna kadar analiz ettik. Bir yıl sürdü neredeyse, burada ne demiştir, şurada ne demiştir. Kendimize ödev edindik. Çok hoşumuza gitmişti. Akşamları oturup bakıyorduk burada ne demiştir diye. Hocam şiir bitti, biz oturduk Müslüman olduk dedi. Kelime-i şehadet getirdik. O kadar çok mutlu oldum ki. O kardeşimize ve eşine Allah iki cihan saadeti versin. Bir kitap fuarında.
Evet, ne kadar önemli.
Çünkü buradaki şeyleri, sembolleri filan çözünce, yani bir takım bilgilerle beraber şiiri anlayınca şiir başka bir şeye dönüşüyor, şekle dönüşüyor insanın dünyasında. Mesela sensizlik depremiyle hancı düştü, han düştü. Mazluma sürgün evi, zalime cihan düştü. Sana meftun ve hayran, sana ram olanlara bir bela tünelinde ağır imtihan düştü. Şimdi bu bölümü okuyan bazı insanlar şöyle şeyler söylediler, hala söylüyorlar. Hocam biz bu bölümü okuduktan sonra değişik zamanlarda on iki Eylül darbesinden sonra ya da yirmi sekiz Şubat'ta ya da başka bir şekilde çektiğimiz çileleri mutluluk hissederek anlatmaya ve hatırlamaya başladık. Ciddi manada. Çünkü hani bir bela tünelinde ağır imtihan kime düştü? Sana meftun olanlara. Sana hayran olanlara diyorsunuz ki bela tünelinde ağır imtihan. Ah, çok şükür ki biz ona meftunuz. Ve bize bu ağır imtihan düşmüş diye düşünmeye başladık deyip fikirlerini mesela anlatanlar oldu. Bahira'dan süzülen yaşı çok soranlar oldu. Fazlasıyla soranlar oldu. İşte Bahira biliyorsunuz bir Hristiyan din adamı. Hazreti Peygamber'i çocukluğunda bir seyahat esnasında görünce tanıyor. Peygamberlik mührünü görüyor bir şekilde. Pe- bulutların kendisinin üzerinde seyrettiğini, yetişemeyeceği için, kendisine tabi olamayacağı için hüzünlenince gözünden yaş geliyor, yaş damlıyor. Bahira'dan süzülen yaş o. Mesela bunu bazen soranlar oluyor. Bir de Hazreti Sümeyra'yı soruyorlar. Yani Sümeyra Hazretlerinin de burada ismi geçiyor. Ama şöyle bir bölümde var ya, yağmur bir gün kurtulup çağın kundaklarından, alsam ölümsüzlüğü billur dudaklarından, madeni arzuların ardında seyre daldım küflü bir manzaranın çürüyen güllerini, senin için görülen bir düş de ben olsaydım diye bir bölüm var. Ee, o devam ediyor ve ay gibisin. Güneşler parlıyor gözlerinde. Senin tutkunla Mecnun geziyor güneş ve ay. Her damla bir yıldızı süslüyor göklerinde, Sümeyra'yı arıyor her damlada bir saray.
Tohumlar ve iklimler senindir. Mevsim senin, mekanın fırçasında solmayan resim senin. Kızımın adını Sümeyra koydum bu şiirden dolayı. Hocam Sümeyra neyi ifade ediyor?
Hı hı.
Yani ulaştım ama siz nasıl kullandınız? Bilgisine ulaştım. Hazreti Sümeyra Uhud'da iki oğlunu, kocasını, kardeşini, eşini kaybeden Müslüman bir kadın.
Evet.
Hepsi şehit oluyor. Ve onları kendisi gönderiyor savaşa. Gidin ve peygamberimizi yalnız bırakmayın. Savaşın ve yalnız bırakmayın. Ve Hazreti Sümeyra ilim sahibi bir kadın. Yani bilgili bir kadın, okumuş bir kadın. Gönderiyor onları. Sonra haber geliyor, eşin şehit oldu. Haber geliyor, çocukların şehit oldu, iki çocuğu. Haber geliyor, kardeşin şehit oldu. Haber geliyor, baban şehit oldu. Hepsi şehit. Bütün gönderdiklerin hepsi şehit olmuş. Bir bakıyorlar ki Hazreti Sümeyra Uhud meydanında koşuyor bulmak için. Diyorlar eyvah babası, eşi, kardeşleri. Cenazelerini gösteriyorlar. Mübarek naaşlarını gösteriyorlar. Bunlar oğulların. Peygamber nerede diyor. Peygamber nerede? Babasını gösteriyorlar. Peygamber nerede? Eşini gösteriyorlar. Diyor ki peygamber nerede? En son Efendimizin yanına getiriyorlar. Şükrederek diyor ki ey Allah'ın elçisi. Anam, babam, eşim, çocuklarım, kardeşlerim, bütün varlığımız size armağan olsun. Siz hayattasınız ya bize yeter. Şimdi bu beni çok etkilemişti. Bir kadın nasıl bir iman ve inanç düzeyinde ki bir insana bunu söylüyor. Hep şöyle ifade ederdim. Çünkü Hazreti Sümeyra, Hazreti Peygamber'in peygamberlik nurunun yansımalarına şahit oldu. Mucizelerine şahit oldu. Güzelliğine şahit oldu. Baktı ki eşten, oğuldan, babadan, kardeşten, bütün varlıklardan daha kıymetli. O zaman işte aklıma geldi. Çocuklarınızı ve mallarınızı ve akrabalarınızı Hazreti Peygamber'den daha çok seviyorsanız hakkıyla iman etmiş olmazsınız. Peygamberi ve Allah ve peygamberini çocuklarınızdan ve sahip olduklarınızdan daha çok sevmiyorsanız gerçekte iman etmiş sayılmazsınız. O noktaya gelemezsiniz. Hakiki bir iman seviyesine. İşte Hazreti Sümeyra o seviyeye gelmiş bir Müslüman kadındı o gün. Burada Sümeyra'yı arıyor her damlada bir saray. Çok ciddi bir mesaj veriyor aslında. Hangi mesajı?
Evet.
Bizim geldiğimiz noktayı ve seviyeyi.
Bir saray. Hazreti Sümeyra'nın cennetteki sarayı bugün onun gözyaşlarının olmadığı bir dünyada her yağmur damlasında Hazreti Sümeyra'yı arıyor. Nerede böyle kadınlarımız diye. Şimdi bu muhasebeye başladınız mı yağmur bir anda değişiyor. Onun için tamamı üzerinde konuşmayalım. Kardeşlerimizin çünkü böyle bir alanı olsun. Şiiri, evet zaten şiiri herkes kendisine göre de algılayabilir, anlayabilir. Şiir metni böyle bir metindir zaten.
Son bölüme kadar bizi takip edenler bir kritik programı olduğunu düşünmesinler lütfen.
Evet. Tabii ki öyle değil çünkü.
Biz evet meselenin hikayesini, meselenin geldiği noktayı aslında sizdeki damıtıldığı kısmı e, konuştuk.
Evet, evet.
Siz e, ilk bölümden bu bölüme kadar hocam anlattıkça ben her anlatışınızda e, işte çocukluğunuzdaki o odaya gittim.
Evet. Onun için o ayrıntılı bir şekilde anlattım orayı.
Evet, o odaya gittim. Çünkü e, o odada her gün anlatılan siyerler var ya, sizin içinizde bir siyer kitabı yaşamış.
Ya, İslam tarihi. Evet.
Büyütmüşsünüz o siyer kitabını, doldurmuş, yaşatmışsınız.
Evet, evet, evet. Doldurdu içimizi.
İşte o otobüs camına sonra yıllar yıllar geçmiş ve yansımış.
Ve şiiri bıraktığım bir zamanda artık yazamıyorum dediğim bir anda Cenab-ı Hak nasip etmiş.
E ama be, belki de Cenab-ı Hak demiş ki hayır bırakma, bak yansıttım, ba- başlıyorsun.
Devam edeceksin. Evet, evet, evet.
E, çok enteresan, hiçbir şeyin e, tesadüf olmadığını, bunun her şeyin sizin içinizde yaşadığını, bütünüyle yeşerdiğini bana gösterdi bu anlatılarınız.
Hakikat bu. Asla. Evet.
Aslında içinizde yaşayan siyer meselesi çok benim ilgimi çekti.
Tabii, tabii, tabii.
Yani Allah razı olsun hocam.
Sizden de, sizden de, kardeşlerimize de Peygamberimizin şefaatini temenni ediyorum.
Çok sağ olun. Amin.
Ekibimize de teşekkür ediyorum.
Amin.
Burada her bölümde bize tahammül ettiler, dinlediler.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Yollarınız, izleriniz açık olsun. Şehir ekranına da selam olsun.
Allah razı olsun. Ee, şöyle de programımızın son bölümünde de e, izleyenlerimize de bayramlarını tebrik edelim.
Tebrik ediyoruz.
Bayramınız mübarek olsun diyelim.
Ramazanları tekrar mübarek olsun. Nice bayramlara inşallah. Eskilerin dediği gibi bayram o bayram ola.
Evet.
Allah'a emanet olsunlar.
Allah razı olsun. Sağ olun hocam.
Sağ olun, sağ olun.